Bugünkü dersimizin konusu birinci grup mastarlar, yani er ile biten fiiller. Aimer, sevmek. Adorer, çok sevmek, aşırı sevmek. Admirer, beğenmek. Préférer, tercih etmek. Détester, nefret etmek. Parler, konuşmak. Écouter, dinlemek. Regarder, izlemek, bakmak, seyretmek. Chanter, şarkı söylemek. Danser, dans etmek. Jouer, oynamak. Sauter, zıplamak. Skier, kayak yapmak. Laver, yıkamak. Préparer, hazırlamak. Manger, yemek yemek. Déjeuner, kahvaltı yapmak. Respirer, nefes almak. Commencer, başlamak. Terminer, bitirmek. Arriver, varmak. Assurer, emin olmak. Décider, karar vermek. Réparer, tamir etmek. Oublier, unutmak. Marcher, yürümek. Promener, gezdirmek. Se promener, yürüyüşe çıkmak. Entourer, çevrelemek. Souligner, vurgulamak. Découper, kesmek. Coller, yapıştırmak. Entrer, girmek. Fermer, kapatmak. Cacher, saklamak. Chercher, aramak. Pleurer, ağlamak. Rigoler, gülmek. Tomber, düşmek. Frapper, vurmak. Casser, kırmak. Souffler, üflemek. Passer, geçmek. Repasser, ütü yapmak, yani üstünden geçmek. Tirer, çekmek. Lâcher, bırakmak. Laisser, o da bırakmak. Cacher, saklamak. Payer, ödemek. Nager, yüzmek. Habiter, ikamet etmek. Acheter, satın almak. Appeler, aramak. Ajouter, eklemek. Accepter, kabul etmek. Aider, yardım etmek. Apporter, getirmek. Arrêter, durmak, durdurmak. Avancer, ilerlemek. Changer, değiştirmek. Compter, saymak.
Continuer, devam etmek. Crier, bağırmak. Décider, karar vermek. Demander, sormak, istemek. Donner, vermek. Envoyer, göndermek. Espérer, umut etmek. Expliquer, açıklamak. Exprimer, ifade etmek. Gagner, kazanmak. Garder, bakmak. Jeter, atmak, fırlatmak. Juger, yargılamak. Penser, düşünmek. Porter, taşımak. Poser, yani yere koymak. Poser une question, soru sormak. Pousser, itmek. Prier, ibadet etmek. Quitter, terk etmek. Répéter, tekrarlamak. Raconter, anlatmak. Ressembler, benzemek. Rester, kalmak. Retourner, geri dönmek, dönmek. Trouver, bulmak. Retrouver, yeniden bulmak, yani bulmak, bulmak. Rêver, hayal etmek. Monter, çıkmak, yani yukarı çıkmak. Travailler, çalışmak. Voyager, seyahat etmek.